Evet değerli takipçilerimiz, bugün Sur Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Sayın Aydın Alakuş ile birlikteyiz. Sayın Alakuş ile köylerde ya da mahallelerde yaşanan sorunları dinleyeceğiz kendisinden. Sayın Alakuş, öncelikle bizi kabulünüzden dolayı teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Size bizim aracı olduğumuz için size teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar dilerim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi mahallelerde aslında kırsal mahallelerde en büyük sorun elektrik sorunu var. Halen de giderilmedi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla bununla ilgili gerçekten sıkıntılar ciddi boyutta yüksektir.
Evet. Hı hı.
Biz de biliyorsunuz mahalle muhtarı olarak mahallede yaşayan mahalle sakinlerimiz bize beklentileri var.
Evet.
Onların isteği üzerine dün 50 muhtarla birlikte <clears throat> Muhtarı Derneği olarak mahalle sakinlerinin isteği üzerine 50 mahalle muhtarımızla beraber DEDAŞ'ın vicdansızlığını dile getirmek için dün AK Parti İl Başkanımızı ziyaret ettik.
Evet.
Bölgemizin sıkıntılarını dile getirdik. Sağ olsun AK Parti İl Başkanımız Sayın Ömer İler Bey de sorularımızla ilgili alakadar olup yanımızda telefonla DEDAŞ Bölge Müdürü ile görüşme sağlayarak yaşanan sıkıntıları iletirken aynı zamanda bir mahalle muhtarımıza söyledikleri müdür bey'e dile getirirken ilgili müdür de beyin de cevabı bizleri gerçekten şaşırttı.
Hı hı. Ne dedi orada?
Ne dedi?
Evet.
Sayın Başkan DEDAŞ müdürüne söylediğini sana söyleyeyim.
Tabii ki.
Aynısını yazmışım.
Hı hı.
Sayın Müdürüm, mahalle muhtarımız burada diyor ki taziye evimizin elektriği kesinlikle kaçak değil. DEDAŞ'ın ekipleri gelsinler, gerekli kontrollerini yapsınlar. Sağ olsun Sayın Başkan bu cümleyi de ekleyerek söyledi. Sayın Müdürüm, mahalle muhtarımızın diyerek diyor ki kaçak yok. Ama kaçak olduğunu varsayarsak bile taziye evi bir köyde yılda bir veya iki taziye oluyorsa üçer gün eder 6 gün.
Yılda 6 gün.
Ama taziye, evet, taziye evine yazılan kaçak elektrik cezası tutarı da 160 bin TL. Bu da çok ağır bir ceza oluyor.
Kesinlikle öyle.
Ve Sayın Müdür'ün de dehşet verici diktatörvari bir şekilde verdiği cevabını aynen yazıyorum. Yazmış mesela söylüyorum.
Tabii ki.
Sayın Başkanım, kanun öyle demiyor. Kanun diyor ki bir günde olsa yılın tüketimini kadar, yani 12 ayın faturası kadar ceza kesilir. Şimdi ben Sayın Müdürüme soruyorum.
Sayın Müdür, bence TCK'da öyle bir kanun yok. Olsa olsa sizin firmanızın uydurduğu zorba ve hukuksuz bir uygulama olsa gerek diyorum. Biz sizin o zorba kanununuza eyvallah diyelim ki öyle olsun.
Hı hı.
Sizin vicdanınıza soruyorum müdür beye.
Evet.
Diyelim ki 10 ayda 12 taziye olsa dahi üçer günde, bir ayda 3 gün çalışsa bir ayda 13.333 TL elektrik tüketimi gerçekleşir mi? Ki sizin firma olarak bu taziye evine 160 bin TL kaçak ceza kesiyorsunuz.
İmkansız tabii ki.
Yani 3 günde bir meskende 13.300 lira elektrik kullanması mümkün değil.
Değil tabii ki de.
Mümkün değil. O taziye evine ait elinizde daha önce 13 bin TL'lik bir elektrik faturası var mı ki ona göre katlayarak elektrik kaçak cezasını kesiyorsunuz? Öyle bir şey yok. Taziye kapı zaten yeni yapılmış. Yani 1980'lerin kopuk çarpık iletken tellerinden eskimiş trafolardan kaynaklanan enerji kayıp kaçağın bedelini de halka yüklüyorsunuz.
Sayın Muhtarım, halen var mı öyle elektrik telleri?
Hala ben başta kendi ülkemde söyleyeyim.
Evet.
1985'te rahmetli Özal'ın döneminde çekilen direk ve tellerdir.
Halen onlar.
Hala onlar. Hatta geçen tesadüfen ben böyle gözüme çarptı, iki direk arasında saydım. İki direk arasında kaç tane yerde kopuk olsa bile. 9 yerde. Kopmuş bağlamış, kopmuş bağlamış. Haliyle bunlar da birbirine çarpınca elektrik kaçağı oluyor, o da vatandaşa yüklüyorlar.
Doğru. Yani aynen. Aynen.
Biraz bölgeye ve yatırım yapın ki 40 yıllık çarpık elektrik direkleri ve iletken tellerin değiştirdiğinizde elektrikteki kayıp kaçağı da düşer gerçekten. Biz Sur Muhtar Derneği olarak da halkımızın adına sayın hükümetimize ve başta iktidarın sayın vekillerine, muhalefet parti vekillerine sesleniyoruz.
Evet.
İlimizin sorunları için bir olun, mecliste halkımızın sorunları dile getirin. Sayın vekillerimizden ricamız, herkesin siyasi fikri, görüşü kendilerindedir. Herkese saygımız var. Ama halkımızın menfaati ve hizmeti söz konusu olunca bir olun, memleketimizin vekilleri olarak halkımızın hakkına sahip çıkın. Hakkımızı sözünü meclise gündeme getirin diyoruz. Ve halkımız da vefakardır. Halkımıza sahip çıkacaktır. Halkımız kesinlikle vefakar bir halktır. Kendine sahip çıkan, o da ona sahip çıkar.
Aynen öyle. Peki siz bununla ilgili neler yapmayı düşünüyorsunuz? Sen sadece AK Parti İl Başkanlığı ziyaretin dışında farklı bir etkinlik programımız var mı?
Valla Yani olacak inşallah, daha düşünüyoruz. Tabii ki sadece il başkanımızla, DGL il başkanı bitecek bir iş değil.
Evet.
Ama bu özellikle sayın vekillerimizin omuzunda büyük düşer.
Kesinlikle.
Kesinlikle vekillerimiz bunu mecliste gündeme getirmeleri lazım. Artı kaldı ki bir de şu uygulama var, Türkiye'nin hiçbirinde yoktur. Yüzlerce askerlerle köylere baskın yapıp evlere gidiyorlar.
Evet.
3 yaşındaki, 5 yaşındaki, 7 yaşındaki çocuklarımız mesela psikolojileri bozulur. Çocuklara bir travmayı bırakırlar.
Yani o askerleri görünce ister istemez, evet.
Tabii ki askeri görünce bir de o çocuk akşam o çocuğun annesi babası nedir? Kendi arada konuşuyor, ne diyorlar? Askerler gelip bize ceza kestiler. O çocuğun zihninde ne olur? Ne oluşur? Sanki Mehmetçikimiz hepimizin askeridir. Sadece bir kurumun askeri değil yani.
Aynen öyle. Çok doğru.
O çocuğun zihninde o askerin askere bakış açısı farklı olur.
Çok değişir.
Psikoloji dersi o askerde travmayı bırakır.
Mesela bu da çok önemli bir konu.
Biz 1980'lerde çocuktuk. 80 darbesinde.
Evet.
Hala da köye gelen o askerlerin silah toplamak için, köyde falaka yatırdığı için tramvayı bizi yaşıyoruz. Ve şimdiki vekillerimize ricamız budur. Bize yaşadığımız o tramvayla çocuklarımızı yaşatmasın. Kesinlikle asker köylere girmesin. Hele hele evlere hiç girmesin. Gelse dahi köyün altında beklesin. Askere karşı değil, asker hepimizin askeridir. Ki benim köyüme buradan 6 ay önce telefon geldi. Geldiler her bir meskene birçoğuna %60'ına 20 bin ile 40 bin arası ceza kestiler. 50 bin lira ceza kestiler.
Bu geçtiğimiz gün evet.
Hayır, bir asker masker yoktu yanlarda.
Evet.
Kimse onlara karışmadı. 3 ay, 5 ay sonra bir tane askerlere baskın yapıyor. Kardeşim, kimse sana dokunmamış, kimse sana kızmamış. Sen niye askerleri evlerimize getiriyorsun?
Bir de gelmeden bile dediğiniz gibi mesaj üzerinden, sistem üzerinden
Bir de o gelmeden bazı köylerde saatleri, o da kanuna aykırıdır.
yüz binlerce liralık
Saatleri direklere çekilmiş. Onlara gelmeden, bakmadan direkt ceza kesip mesaj yoluyla gönderiyorlar.
işte geçen gün Sur ilçesine bağlı 10-11 mahallede böyle bir uygulama yapılmış. Yani 130 bin liradan 350 bin liraya varan fatura çıkarılmış meskenlere özellikle. Geçtiğimiz gün bununla ilgili de bir şikayet aldık.
Kesinlikle haklısınız.
Sizin kulağınıza da gelmiştir muhakkak.
Doğrudur. Mesela bizim Kaba Sakalı mahallemiz var.
Evet.
Onların yas evine de. Biraz önce ismini söylemedim fakat ismini söyledim abi.
Aynen aynen doğrudur.
Meskene gitmeden şey üzeri olarak mesaj yazmışlar.
İşte o köyde bir meskene 330 bin lira fatura çıkarmış.
İnternet üzeri. Onu bilmiyorum fakat dünkü toplantıda da muhtarımız dile getirdi.
Evet.
Hatta Sayın İl Başkanımız da dedi ki gelsinler, tespit etsinler kaçağı, ben razıyım.
Evet.
Misliyle vereyim.
Tabii tabii.
Ama de kesinlikle kaçak yok. Bu sulamayla ilgili onlarda birçok problem oluyor. Mesela benim bir yeğenim var. Hayatta dünya versen o kaçak yapmaz.
Evet.
Ama Mısır sulaması bitince çocuk da gitmiş, seksiyonelden telefonu kolunu kaldırmış, elektrik boşa gitmesin diye. Telefon çalınca gitmesin diye.
Hmm. Evet.
Niye kolu kaldırmışsın diye o çocuğa da 540 lira, 540 bin lira ceza kesmişler.
1000 lira.
Sonra o uğraştı, sizin gibi insanları araya koyarak onu düzeltene kadar bir hafta 10 gün uğraştı.
Oo.
Ya düşün bir meskene de 20 kağıt, 30 kağıt kestiği zaman uğraşacak zamanı yoktu vatandaşımız. Yazık, günahtır.
Aynen öyle. Çok doğru. Haklısın.
Tamam, şirket tutmuş orada yüzlerce avukat. Zaten vatandaşlarla uğraşıyor. Vatandaşın o kadar zamanı yok ki. İşi gücü var. Niye uğraşıyor? Haklı haksız ceza kesiyorsun.
Kesinlikle.
Ha, elbette ki ceza kesmeyin demiyorum. Kaçaksa ceza kessin.
Aynen, aynen.
Ama hukuken bir yerde eğer bir kaçak varsa ceza kestiği zaman o saati normalde kaçaksız hale getirip mühürlemen lazım. Eğer bir daha mor koparırsa ikinci ceza kesersin.
Aynen öyle.
Fakat kardeşim ceza kesiyorsun, hiç saate karışmıyorsun. Orada moru kopuk bırakıyorsun. 3 ay sonra geliyorsun, o kopuk üzerine yine ceza kesiyorsun. Bu da büyük bir haksızlık yani.
Anladım. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla sonra tekrar dedim.
Aslında sorunlar çok. Dağ gibi sorunlar var.
Sorunlarımız çoktu.
Evet.
Fakat bugün sadece elektriği konuştuk. Tek ricamız sayın vekillerimizde, özellikle iktidar vekillerimizde, ondan sonra diğer vekillerimize bu soruyu mecliste gündeme getirsinler. Hem kaçakta vatandaşa haksızlık yapmasın, hele bu askerlere, evlere hiç kesinlikle girmesin. Bu çok yanlış bir şeydir. Gerçekten gelecek çocuklarımıza tramvay bırak.
Evet.
Ben istiyorum ki çocuklarımız askerleri sevsin. Hepimizin askeridir. Fakat düşün bir çocuk 7-8 yaşında çocuk akşam eve geldiği zaman annesi babasına dese <clears throat> yüzlerce 100 bin, 200 bin de ceza kesmiş o çocuğun bakış açısı ne olur sence askere?
Tabii ki çok çok farklı.
Sorayım ne olur? O asker farklı gözle bakar.
Anladım.
Askeri cezacı bir şey görür. Halbuki Mehmetçik bizim can güvenliğimizdir.
Aynen öyle.
Biz Mehmetçiğimize karşı değiliz.
Peki. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Rica ediyorum, size de iyi çalışmalar dilerim, başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, Diyarbakır Sur Mahalle Muhtarları Dernek Başkanı Sayın Alakuş'u dinledik. En çok şikayet edilen bir konuyu değerlendirdi.